Rüyada kuzu sevmek. Rüyada kuzu sevmek, sevgi, şefkat, masumiyet ve koruma arzusunu simgeler. Kişinin duygusal olarak sevgi dolu ve şefkatli bir ruh halini yansıtır. Bu rüya, içsel huzur ve duygusal bağların güçlenmesi anlamına gelir. Psikolojik olarak, kişinin sevgi ve şefkat ihtiyaçlarını, duygusal bağlarını güçlendirme arzusunu yansıtır. Kişi, kendine ve çevresine karşı daha şefkatli ve anlayışlıdır. Bu rüya, sevgi ve empati simgesidir. Gelecekte kişinin sevgi dolu ilişkiler kuracağı, duygusal bağlarını güçlendireceği ve iç huzura ulaşacağı bir döneme işaret eder. Kişi, olumlu ve destekleyici ilişkiler yaşayacaktır. Geçmişte kişinin sevgi, şefkat ve bağlılıkla ilgili deneyimleri hatırlanır. Bu rüya, geçmişin bugünkü duygusal durum ve ilişkiler üzerindeki etkisini simgeler. Kuzu sevmek, sevgi, şefkat, koruma ve duygusal bağları simgeler.